Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ile Hindistan'ın benzer S dört yüz politikasını farklı değerlendirerek Ankara'ya yaptırım uygulayan Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beşlerle ilgili yeni bir açıklama geldi. Habere göre, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, yirmi altı Kasım'da Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığının iki bin yirmi beş yılı bütçesini savunurken, Türkiye'nin silahlanma programına dair önemli açıklamalarda bulunmuştu. Buna göre, Türkiye'yi Rusya'dan S dört yüz füzeleri aldığı için F otuz beş uçakları programından çıkaran Amerika Birleşik Devletleri son gelişmelere göre fikir değiştirmiş, S dört yüzlere rağmen F otuz beşe dönüş için kapıyı aralamış, Türkiye'de kırk F otuz beş alımı için yeniden başvuru yapmıştı. Güler, bu fikir değişikliğinde Türkiye'nin kendi savaş uçağı Kaan'ı uçurabilmiş olmasının payına dikkat çekiyordu. Bu çıkış birkaç soruyu da beraberinde getirdi. Örneğin, Türkiye'nin F otuz beş projesinden çıkarılması Amerika Birleşik Devletleri'nin düşmanlarına karşı koyma yasası üzerinden Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası çerçevesinde kongre kararına dayanıyordu. Beyaz Saray fikir değiştirse bile kongre kararını aşabilecek miydi? Güler, S dört yüz konusunda bir Amerika Birleşik Devletleri'nin bir itirazı kalmadığını da söylüyordu. Amerika Birleşik Devletleri ile S dört yüz konusunda nasıl bir anlaşmaya varılmıştı ki itiraz kalmamıştı? Amerika Birleşik Devletleri'nden bu konularda resmi bir açıklama gelmedi. Ancak konu üzerinde çalışan Amerika Birleşik Devletleri'li bir kaynak, Yetkin Report'a kısıtlı da olsa bir açıklama yapmayı kabul etti. Amerika Birleşik Devletleri, S dört yüzlerin bırakılması gerekliliğini yineledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin S dört yüzlerle ilgili pozisyonunda herhangi bir değişiklik bulunmamaktadır. Amerika Birleşik Devletleri yasaları gereği, F otuz beşler konusunda ilerleme kat edilmeden önce bu konunun çözüme kavuşturulması gerekmektedir. Bu konu çözüme kavuşturulduğunda, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'yi F otuz beş ailesine yeniden kabul etmeyi ele almaktan memnuniyet duyacaktır denildi. Amerika Birleşik Devletleri'li yetkilinin sözlerinin Bakan Güler'le ters düşmemeye çalışarak itinayla seçildiği anlaşılıyor. Yine de S dört yüzlerle ilgili Amerikan tutumunda herhangi bir değişiklik olmadığını, Türkiye'nin F otuz beş programına dönüş konusundaki tek engelin de S dört yüzlerin çözüme kavuşturulmaması olduğu vurgulanıyor.